Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl bedava izlenme kasabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi izlenme kasmak istediğiniz videoya geliyoruz. Bakın şu an bir görüntülenme var.
O popozão.
Geliyorum, paylaşa tıklıyorum. Buradan bağlantıyı kopyala diyorum. Sonra arkadaşlar ilk önce en çok shorts videosunda gezildiği için shorts videosuna geliyorum. Durduralım. Sonra arkadaşlar bütün yorumlara linkinizi koyuyorsunuz. Bütün yorumlara linkinizi koyduktan sonra arkadaşlar hemen şöyle hızlıca yapmaya çalışıyorum. Bunları koyulmuyor.
And this one is for the champion.
When I popped off, then your girl gave me just a
Şöyle koydum.
Little bit of la chop. I love every.
Tamam.
Yalanlar olmasın, beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz ol.
Evet. Devre dışı koyuyorum. Evet, sonra geldim kanala. 3 görüntülenme oldu. Böyle herkes gördükçe, yorumlara baktıkça, linke baktıkça öyle şey olur. 2 kişi şu an linke tıklamış. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Nasıl izlenmeye katıldığını öğrendiniz. Artık bütün videolarınızda böyle yaparsınız. Görüşürüz. Bye.